Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla da karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Bugün ne videosu çekiyoruz?
Tek renk dondurma challenge.
Evet arkadaşlar, tek renk dondurma challenge çekeceğiz. İlk defa çekiyoruz bu videoyu. Şöyle anlatayım ben size. Kura çekeceğiz. Kurada 3 rengimiz olacak. Ve kime hangi renk çıkarsa gidecek o renkte dondurma alıp onların hepsini karıştırıp en sonunda da onu tadacak. Şimdi biz üçümüz arasında kura çekeceğiz. Bakalım.
Renkler neydi? Kırmızı, mavi, yeşil.
Aynen, kırmızı, mavi, yeşil var arkadaşlar. Daha sonra alışverişe gideceğiz. Herkes kendinin ne rengi ise o renkte dondurma alacak. O zaman kuramızı çekelim mi?
Çekelim.
Çekelim.
Çekelim. Evet.
Ben şunu alayım.
Ya bak, yine her zamanki gibi en son bana geliyor.
Hayır, hayır. Arkadaşlar ben mavi renk istiyorum.
Bakalım.
Mavi renkte.
Ben kırmızı istiyorum.
Yeşil. Yeşil geldi.
Sen aç. Kırmızı deme.
Yeşil. Şöyle göster.
Kırmızı, kırmızı.
Ya mavi. Mavide ne var?
Mavide çok şey var.
Mavide hiçbir şey yok mavi.
Durun. Durun.
Orman meyveleri var.
Ya siz yorumlara yazın arkadaşlar.
Durun, bir şey diyeceğim.
Mavide ne renk dondurma var?
Kırmızı da var.
Durun Allah aşkına.
Heh.
Yeşilde ne var?
Yeşilde dolu var annem ya.
Yeşilde her şey var ha. Bir şey diyeceğim, kırmızı yok harbiden ya.
Kırmızı da dolu var ya, yalan söyleme, o kadar çok var ki seçenek.
O zaman pembe de olsun. Kırmızı pembe.
Hayır, mavi kırmızı. O zaman ne yapalım? Alışverişe gidelim mi? Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi dondurmalarımızı almaya geldik. Taş kağıt makas yapacağız. Herkes sırayla kendi renginden dondurmaları alacak. O zaman hadi. 1, 2, 3 durun ya.
Dur.
Taş kağıt makas.
Gel.
En sonuncuyum.
Birinciyim arkadaşlar, ikinci, üçüncü.
Kuzey ikinci. O zaman Salim alsın.
Evet.
Dondurmalarımı alacağım. Arkadaşlar başlıyorum. Şimdi ilk şunu alacağım ben. Bu kırmızı var içinde. Sayılır değil mi?
Evet sayılır.
Tamam, bir. Sonra başka. Ama başka kırmızı yok lan.
Dolu var, şurada var.
Aa, bir tane gördüm.
Hadi bakalım. Çok merak ediyorum ne alacak.
Bu sayılır mı?
Evet sayılır o. Olur kırmızı.
Tamam, 2. 2.
Ya kırmızı çok çeşit var ya.
Bir şey değil mi? Başka yok.
Mavi yok. Var ya buradakiler ne Salim? Bak şurada içi kırmızı.
Tamam, onu alabilirim değil mi?
Alabilirsin.
Mesela Selma şundan al.
Arkadaşlar bir tane daha kestim. Bu da olur.
Aldı. Evet al.
Kırmızı.
Şu da var kırmızı içi.
Karışma. Karışma anne.
<laughs> Mavi yok. Mavi yok.
Tutturamayacağım gibi geliyor. Tutturamayacağım.
Arkadaşlar yeşil sadece şu ikisi var.
Yeşil var. Aşkım var yeşil.
Aha, bir tane daha buldum.
Salim çok şanslı ya.
Aynen.
Bir ton kırmızı.
Bu olur değil mi?
Bakayım.
Allah'ım ne olur kırmızı çıksın.
Bakayım. Hayır. Hayır mavi o. O mavi. Mavi benim o. <laughs> Başka şuraya da bakabilirsin. Burada yok.
Yok ya.
Yok başka yok.
Şu.
Ne? İçi hayır kırmızı değil.
Kırmızı. Bak ne diyor?
Çikolata o çikolata.
İçi kırmızı değil.
Tamam şey.
Kırmızı değil. Bu kadar var bence senin.
Bence de.
Bu neli? Aa, bu kırmızı. Bak.
Aynen kırmızı. Tamam.
Arkadaşlar ben 5 tane aldım. 6 tane alamazsınız. Ben kazandım arkadaşlar.
Belli değil, içecek yapacağız. Göreceğiz.
Göreceğiz.
Hadi bakalım o zaman kuzeyde sıra.
Şimdi bende sıra ama sadece ben şu anda iki tane görebiliyorum ama arayacağım.
Yeşil var aşkım, ben sana yardım edebilirim.
Kuzey, 1000 tane yeşil var.
Dolu var yeşil Kuzey.
Sen söyleme anne.
İlk şu Twister alacağım. Sonra şu
Aa, bir ton var. Bu?
Allah'ım.
onun içi şey değil,
Yeşil.
Yeşil içi.
yeşil değil.
Yeşil, içi yeşil.
Ama aynen içi yeşil.
İçi yeşil.
Şu yeşil sayılır mı Kuzey?
Yok.
Hayır, o sarı. Şu tarafa
Bir şey diyeceğim.
Öbür tarafa bakayım.
boyun yetişmiyor. Ben bakabilirim.
Aa şu mesela şeyi verebilir misin?
Al, al, al. Al. Ay çıkaramadım.
Anne bir şey diyeceğim.
Yeşil.
Mavi renk kimde?
Fıstık.
Al şu da var. Kuzey buraya ulaşamıyor. Yeşil.
Oo,
Anne.
Başka da yok.
Şurada.
Efendim.
bir tane daha vardı ama.
Mavi renk kimde?
Al bir tane daha. Dur bakayım ona, aynısı mı?
Evet.
Aynısı.
Aynen.
Aynı. Bitti. Başka yok aşkım senin de.
3, 4, 5.
Tamam 5.
Bunun tam yeşil.
5. Aynen. O zaman ne yapalım? Sıra bende. Evet arkadaşlar, şimdi maviye geldim.
Hayır, onu alma.
Mavide.
Bak sabahtan beri gözüm o dondurmaya gidiyor arkadaşlar.
Kuzey bana yardım et.
Yardım edeyim, al.
Hayır. Alma.
Mavi. Mavi twister.
Al.
Ya hayır, onu alma ya.
Bu mavi mi? Mavi değil ki bu.
O değilmiş.
Al.
Değil.
Yok bu dondurma.
Mavi. Ya mavi yok. Yok mavi.
Mavi yok.
Anne bu ne?
Mavi yok.
Aldım bir tane.
Aldı aldı.
Bak şu da var.
Ne? Değil bunlar, mavi değil.
Paketleri mavi, içi değil.
Bu da.
Beyaz içi.
Bak şu da var, alabilirsin. Görmüyor.
Şu.
Görmüyor arkadaşlar, yaşlandı.
Şurada gördüydüm. Kuzey'in aldı. Kuzey sen aldıydın ya.
Mavisi yok.
Aynen orada var da tane.
Ya bu da mavi değil. Şu. Ya benim 3 tane var. Aa, mavi, mavi o içi mavi Salim, ben biliyorum.
Onun mavi olduğunu nereden biliyoruz?
Ya olamaz.
Azalmak daha iyi.
Ne az almak?
Tutturabilirsiniz.
Rengi tutturmamız lazım.
Rengi tutturacağım. Ben gittim değişik değişik renkler aldım.
Arkadaşlar sizce bunlarla mavi renk tutar mı?
Bak 2 dakika ver.
Sizce hangimizin rengi tutar, yorumlara yazın.
Benim bence. Benim çok iyi tutar.
Ama benim yok. Başka yok. Ya inanmıyorum, bunlar Magnum'da falan hep buldu, bende yok.
Bu.
Değil ki, görmüyor musun? Mavi değil. Arkadaşlar yok başka ama şöyle bir şans var bende. Bence rengi ben tutturacağım. Çünkü hepsi mavi. Mavi tutturursam rengi ben kazanıyorum.
Ben çok pişmanım.
Ne yapalım o zaman? Eve gidelim mi?
Evet.
Evet.
Eve gidelim ve hazırlayalım bakalım kimin rengi tutacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik alışverişten ve şimdi herkes içeceklerini yapacak. İlk kim yapmak istiyor?
Ben. İlk ben.
Ben yapayım.
Bence bir şey diyeceğim. Küçük Kuzey olduğu için Kuzey yapsın.
Aynen.
Büyükler her zaman önceliklidir. En büyük ben.
Hayır. Bence Kuzey.
Bence.
Kuzey yapsın. Evet o zaman Kuzey'de biz dondurmalarımızı şöyle alalım.
Allah'ım ya. Anne.
Ama yarısını koyayım çünkü şeye yapacağız ya.
Arkadaşlar şimdi robotumuzu aldık.
İnşallah benimki kırmızı çıkar ya.
Evet. Kuzey hadi bakalım.
Turuncu.
Çıkar.
Bir şey diyeceğim.
Şurada çıkar aşkım. Böyle göz önünde.
Süt falan katmayacağız mı içine böyle?
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar.
Allah! Yardım edeyim. Sen aç aşkım.
Arkadaşlar ben de açayım. Yardımcı olayım şunlara.
Yardımcı olayım.
Yardım her zaman güzeldir.
Magnum. Ay çok güzel.
Arkadaşlar bakın önü biraz mavi.
Ben de Magnum aldım arkadaşlar.
Aa, bunu nasıl çıkaracağız? Ah tamam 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 çıkarttım.
Bekle.
Ya bu nasıl olacak? Sizce nasıl olur? Güzel olur mu?
Bence çok güzel olur.
Arkadaşlar boş.
Dur dur. Bir şey diyeceğim. Şöyle atacağım. Aha bak.
Oh.
<laughs> Tam çıktı.
Al.
Evet.
Şunu da şöyle at. Şuradan çıkartayım.
Dur aşkım dur.
Dondurmalar gözümün önünden gidiyor oraya.
Bakalım yeşil olacak mı? Ama Kuzey çikolatalar da var ya.
Bir şey diyeyim mi?
Aynen çok güzel.
%100 yeşil ama benimki %100 değişik bir şey olacak.
Ah.
Yeşil.
Bunu da kat.
Bir şey diyeceğim.
Ay.
Süt falan da katak için anne böyle.
Hayır.
Ha, tamam yeter.
Tamam öyle olur.
Yarısını da açayım.
Al bunu da ye.
Tamam.
Evet. Şimdi robotu ben yapacağım çünkü size ben şey yapmak istemiyorum.
Hadi bakalım. Bismillah.
Ay. <laughs>
Korkuyorum arkadaşlar.
Anne ben basayım mı?
Dur aşkım, aşkım bir saniye.
Allah.
Bir dakika, bir dakika.
Çalışıyor değil mi? Bas.
Bir dakika.
Çalışıyor mu? Bas be. Ah!
Aha.
Bekle tamam. Bana bırak.
Sen bas gel.
Şuraya mı?
Kendi.
Evet.
Tamam bana bırak.
Çok güzel ya, rahatlatıcı videolar bu.
Evet şu anda karışıyor.
Çok güzel olacak.
Dönmüyor. Çok az süt katalım mı?
Evet evet.
Evet dur. Bence çok az süt katalım. Evet süt katalım. Şimdi tekrardan.
Tamam bana bırak.
Oho!
Tamam tamam.
Ay, aşkım dur. Dur bebeğim.
Bu yeşil olmadı.
Oldu.
Arkadaşlar bence oldu. Aynen oldu.
Gri. İnşallah yeşil olmaz Allah'ım lütfen.
Oluyor.
Çok güzel.
Bence bitirelim. Şimdi koyalım, zaten eriyor.
Aynen.
Tamam.
Evet şimdi bakalım.
Şimdi
Şimdi karar anı. Yeşil. Yeşil değil.
yeşil.
Değil. Değil arkadaşlar. Ben ne dedim?
Nasıl?
Gri. Gri.
Yeşil, yeşil o.
Ben renk körü müyüm lan?
Yeşil.
Yeşil.
Görmüyor musun yeşil?
Çikolatalar şey olmadı ama olsun.
Yeşil o renk.
Tadını merak ediyorum.
Aa bu bildiğiniz şey oldu.
<laughs>
Bardaktaki dondurma.
Aa!
İçersin onu ama.
Bardak dondurma yaptık.
Evet çok güzel oldu.
Tadını çok merak ediyorum.
Şimdi tadı farklı.
Kuzey en son karar vereceğiz Kuzey.
Şimdi ben tadına bakayım mı?
Hayır bekle.
En son.
Şimdi Kuzey'inki hazır.
Tamam siz bekleyin.
Şimdi şunları temizleyip Salim'e geçeceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi Salim de Salim ürünlerini koy.
Ben yapacağım.
Tamam karışmıyor.
Karışmayın lütfen. En sevdiğim dondurma, bunu çok sevdim arkadaşlar.
Karışmıyor. Ay evet çok güzel o.
Bu mükemmel duruyor.
Aa çok güzel.
Aynen o çok güzel ya.
Çok güzel çok güzel.
Arkadaşlar benim dondurmam biraz yeşil oldu.
<laughs> Salim'in bence rengi tutmayacak.
Bence de.
Anne çıkarır mısın?
Bence bak ben çıkarıyorum ya direkt.
Ben çıkaramıyorum. Helal olsun anacığıma. Bunları çıkarayım.
Beyazlarını da katalım. Tamam yeter.
Tamam yeter.
Arkadaşlar. Bunu kırayım, çok olmasın çünkü.
Evet.
Bunu da kıralım.
Kır kır şuraya gel kır.
Allah bismillah.
Aa içinde çok az kırmızı var.
Olamaz. Kamera
Çok
Hadi.
arkası yap. Ben vereyim.
ya ya.
Baba lütfen bir şey yaparsınız artık. Hile yaparız arkadaşlar bana. Değil mi?
Hayır.
He, yaparız.
Gıda boyası katın.
Evet, gıda boyası katacağız.
Ver ben de yapayım.
Ben yapacağım.
İyi ya, ay.
Allah.
Evet.
Evet. Bu olur.
Oğlum bununki arkadaşlar siyah oldu, siyah.
Hep kırmızı siyah kırmızı haksızlık ama ben de o zaman keşke alaydım.
Alaydın keşke. 3 tane aldım.
Hadi.
<laughs>
Hadi hadi çıkar.
Wow!
Ya ama turuncu da var bunda beyazla. Surata bak ya.
Çıkacak.
Hadi. Aa.
Wow! Sonunda çıkarttım. Bu pembe oğlum, pembe oldu.
Ya haksızlık ama bana.
Hayır, rengim tutmayacak işte, ona sevinmiyor da haksızlık diyor hala.
Renk ben tutturacağım.
Benim rengim tuttu.
Kuzey senin rengin.
Arkadaşlar en zor. Bu son dondurmam.
<laughs> Onun tutmaz inşallah Salim.
İnşallah.
Oh!
Evet. Salim dur ben yapayım annem. Elimle elim.
Şimdi içine su katacağım. Su katacağım ben.
Su mu katacaksın süt?
Aynen, yok ben su katmak istemiyorum.
Cins ya. Getir o zaman suyu.
Suyu çok katalım ki.
Aa. Çok koyma. Bence rengi gider.
Az koy az.
Koy koy koy.
Tamam yeter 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 yeter.
Oo.
Ya of.
İçeyim arkadaşlar biraz da.
Evet şimdi hazır mısın Salim?
Ben karıştıracağım, ben karıştıracağım.
Tamam sen basacaksın. Gel. Gel.
Kapatamıyorum şunu.
Gel ben tutayım.
Şuraya basacağım tamam mı?
Haydi bismillah.
Bas.
Şuraya.
Tutayım, bir şeymiş yok.
Dur dur. Evet.
Ya bu pembe.
Ya tuttu.
Tuttu. Pembe ya da kırmızı.
Tuttu renk. Ya.
Allah'ım. İşte biliyorsun beni. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Hepimizinki rengi tutarsa kimin tadı daha güzelse o kazanacak.
Tamam. Çok moralim.
Turbo var. Turbo gücünü açıyor.
Aç. Tamam oldu.
Oldu.
Su bu var ya, tam içecek oldu. Ve tadını çok...
Ya renge bak.
Bakayım.
Aa!
Bakayım.
Kırmızı.
Oha. Oğlum bu mor.
Hayır. Seninki de bak, seninki de öyleydi, kırmızı aga.
Aga mı?
<laughs> Ben de.
Onun neresi kırmızı mor o.
Ama bu da şey fıstık.
O yeşil, tam yeşil o.
Bir şey diyeceğim, kaşığı ne yaptın? Ver şunu.
Kaşıklar. Biz bunu ama
Kuzeyinki tam yeşil.
Aynen.
tuttu.
Seninki mor bak.
Tuttu. Hayır.
Seninki kırmızı değil ki, mor.
Aynen mor. Mor.
Arkadaşlar.
Rengini tutmadı.
Hem de mor.
Aa!
Mosmor.
Aa, döküldü hep.
Baba sana ama dondurma verdim oradan. Allah.
Ay döküldü hep. Aa!
Aa.
İşte aksisin, aksi.
Ben aksi değilim, siz aksisiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi buraları düzenleyelim ve göster.
Nasıl kokuyor? Koklasana.
Ay çok güzel kokuyor.
Bakayım.
Ben Kuzey'inkini koklamak istiyorum.
Salim'in de burada.
Bir de ben kendimkini koklayayım.
Buraları düzenleyelim ve benim ürüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bana geldi.
Evet.
Benim 3 tane ürünüm var.
Bir şey diyeyim mi? Anneminki hangi renk olacak? Tahmin edek hadi. Arkadaşlar siz de yoruma
Mavi.
Mavi.
yazın. Şimdi durdurun.
Mavi.
Anneminki hangi renk olacak?
Tamam, mavi.
Olur mu?
Mavi diyorum.
Bence var ya. Söyleyeyim mi?
Al.
Aktif.
Aa. <laughs>
Oğlum duman çıkıyor.
Aa.
Duman çıkıyor.
Hayır, dondurma içinde kaldı. Ben şanslıyım, erimiş.
Dondurma erimiş.
Erimiş şansım.
Ya ben sabahtan beri.
Bir, bakın koydum.
Dondurma erimiş.
Arkadaşlar şu rahatlatıcı hissi görmenizi isterim.
Bir dur, şimdi değil, bırakır mısın?
Oy çok güzel ya.
<laughs> Oy çok güzel.
Aynen çok güzel. Çok güzel ya.
Aa, benim dondurmalarımın hepsi erimiş.
Şanssız annem.
Aa, mavi.
Anne mavi zaten. <laughs> Şu bak bak bakma.
Mavi işte. Hayır ama hayır, bu benim.
Bunu ben açayım.
Hayır, ben senin ürünlerini.
Bu bence mavi çıkmayacak. Bak.
Mavi. Salim, ben bundan yiyorum ya. Mavi bu.
Hayır bu pembe gibi bir şeydi.
Vay mavi.
Mavi mavi masmavi.
Bakar mısınız?
Masmavi.
Gözleri boncuk mavi.
Gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari?
Bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum, benim mavim sensin.
Bana mı?
Ben de kırmızı göz.
Kara kara kapkara, gözleri boncuk kara.
Kırmızı göz, kırmızı göz.
Bir gördüm aşık oldum, aman bu kim kara.
Evet, <laughs> dışarıda savaş var arkadaşlar.
Bunu kediler bağırıyor içeride.
Hazır mısınız?
Ben yapayım.
Hayır.
Turbo.
Ya bir dakika, her şeyime ne karışıyorsun
Allah.
Anne ben basabilir miyim?
sen?
Ne olur?
Aşkım durun.
Ağlayacağım.
Basıyorum. Gel ikimiz basak.
Bastım.
Tut. Bir, iki.
Anne oğul gücü işte. Bir şey diyeceğim, sen su katmadın.
Ana.
Su katmayacağım. Sakın su katma. Süt.
Aynen zaten şeyleri erimiş.
Ya bak gıcıklığa su katacağım değil mi sen? Ver bana. Bak. Tamam, gözlerimi kapatıyorum, sen kat. Ne katacağım? Süt. Süt kat. Aa! Ya!
İşte tadı sulu olacak arkadaşlar.
Bak eğer var ya renk tutmazsa senin yüzünden tutmayacak.
Aa, renk tut.
Ya renk tutmadı ya.
Çimento, çimento. Oğlum bu çimento oldu lan. Çimento ne?
Çok sinirlenirim bak, şansın. Şu anda senin şansın açtığım an.
Dın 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 dın.
Arkadaşlar.
Açılmıyor.
Dın dın dın.
Aa, kilitlendi. Ya!
Çimento rengi.
Tutmadı rengim.
Dök bakayım görelim.
Iy, çok kötü kokuyor.
Belki iyice eri.
Oğlum salça mı?
Ya ne yaptın ya? Çok pis kokuyor.
Biraz bu dondurmada bir sıkıntı var.
Bu ne ya?
Arkadaşlar çimento gibi olmuş.
Iy.
Kuzey'le biz kapışalım, kimin tadı daha güzelse o olsun bence.
Ya benim dondurmam gitti ya.
Ben veriyorum o işini.
Tamam. Şimdi şurayı isterseniz bir düzenleyelim. En son tadıma geçeceğiz. Çok sinirliyim sana.
Aynen.
Hadi o zaman tadıma geçelim.
Ne yapayım?
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Ali abiniz karar verecek. Üçümüzün arasında ilk elenen kim?
Baba sana dondurma vermiştim.
Onu söyleyecek. Bak bak bak, bir şey diyeceğim aşkım. Bak bak, bir nebze olsun mavilik var. Bak o kadar emeğim var.
Aynen, gri ama daha çok.
Söyle. İlk eleneni söyle. Sessiz.
Ne olur beni söyle.
Meral.
Ne olur.
Dur, hayır.
Sen elendin.
Yes!
Daha ben bismillah hazırlanmadan.
Biz.
Sen elendin.
Ben elendim arkadaşlar. Ama tadına bakabilir miyim?
Bak.
Tam rengi tutan Kuzey. Ama iki kişi arasındaysa
İkimiz, Kuzey'le ikimiz.
Şimdi dur, bir dakika dur. Şimdi durduruyorum.
Dediğime geldik.
Durduruyorum. Benim elendiğim için bunlara tattırmak zorundayım. Koca bir kaşık yiyeceksin çocuk.
Hayır ben anne bana
Tamam aşkım.
İlk Kuzey'i tattır, bir şey olursa tatmam arkadaşlar.
az ver. Çok iyi lan.
Gerçekten mi?
Gel şimdi sen de koca bir kaşık yiyeceksin.
Oo.
Sen yersin bunu.
Böğürtlen çok güzel.
Bir de ben bakayım.
Delicious, lezzetli demek. Anne, ağzım bu.
Çok güzel.
<laughs> Şimdi
Çok güzel. Sana bir şey diyeyim mi? Beni elediğin için var ya pişman olacaksın.
ben babama dondurma verdim, o
tamam hadi.
Elendim.
yüzden beni seçti.
Şimdi ikisi arasında
Tatlarına bakacaksın.
İlk biz tadalım.
bir dakika, kim kazandı? Söylüyorsun.
Kuzey kazandı.
Yavaş ya, yavaş söyle diyorum, hemen söylüyor.
Hayır, bak.
Hayır, Kuzey kazandı abi. Yeşil o. Seninki mor.
Bence annem tatsın.
Bak orijinal yeşil o.
Tadına bak.
Orijinal yeşil.
Yeşil.
Seninki mor.
Pembe, mor karışık senin.
Dur tadacağım.
Anne bir de sen bunu tat.
Dur. Hayır. Şimdi ilk elenen Salim olduğu için Salim'e.
Ben de şunu tadayım.
Hayır ben.
Dur bekle diyoruz sırayla.
Açım arkadaşlar.
Gel. Oğlum nasıl yiyorsun ya?
Kuzey dişinle mi ya? Böyle. Ver.
İyiymiş.
Ver. Bu var ya.
Güzel.
Bir de şuna bak.
Çok güzel. Şimdi kazanan Kuzey.
Ben mi kazandım şu anda?
Arkadaşlar ben
İste bizden ne istersen kazandın.
Şimdi ben bir tadına bakabilir miyim?
Ne istiyorsun?
videodan sonra var ya hiçbirinize vermeyeceğim içeceğimi.
Ne istiyorsun? Dur dur, ne istiyorsun?
Tamam.
İçmek.
Ödül ne istiyorsun bizden?
<laughs> Ödül.
He, ödül mü?
Kuzey 2000 lira. 2000 lira iste, 1000 lira benim, 1000 lira.
100 lira.
Ya ne kadar gönlü zengin.
Ya kalbi kötü
Ali Bey 100 lira vereceksiniz.
100 lira istiyorum.
Evet diyor kazandığı için. Şimdi bu sefer ilk ben tadabilir miyim?
Tamam tamam.
Bence tadı var ya, çok değişik bir dünyada. Kötü mü?
Şam fıstığı.
Bakayım.
Oo, en sevdiğim arkadaşlar.
Çok iyi.
Ya.
Gerçekten mi?
Hı.
Yok lan, bu ne?
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdi kapanışa geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Biz ilk defa çektik bunu. Bunun devamını da istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Başka hangi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
İnşallah eğlenmişsinizdir. Kuzey kazandı.
Arkadaşlar ben babamdan 100 lira falan istemiyorum. Ben sizden 100.000 like istiyorum.
100.000 like istiyor Kuzey.
Kalbi temiz çocuk ya.
Aynen 100.000 like istiyor. O zaman kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
Instagram'dan takip etmeyi ve yorum yapmayı.
Unutmayın.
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 Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Unutmayın.
Unutmayın.